Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün evet biraz e, geç yayınlıyorum arkadaşlar ama on altı Eylül iki bin yirmi beş sabah attım başka bir burcun şeyini de, videosunu da. Şimdi içimden geldi, içimden gelince de yapmak istedim. Evet, ben kahvemi içtim, fincanımı. Kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, hype atan balık burcu arkadaşlarım için niyet ettim, kapattım. Şöyle bir enerjimizi gönderelim balık burcu arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz, çok teşekkür ederim. Buradan cevap vermiş olayım hepinize. Şöyle masamın da yönünü değiştirdim arkadaşlar ki aydınlık pencereden vursun diye. Şöyle bir içini bir göstereyim arkadaşlar size de. Ondan sonra da ben şey yapayım. Burada bir kız çocuğuna bir şans geliyor. Onu söyleyeyim. Bir kız çocuğu, bildiğiniz saçları bağlı. Zaten bir e, korunuyor da bu kız çocuğu. Küçük bir çocuk, bu ergen de olabilir. Yani ergenliğe kadar bir göz aydınlığınız var. Bu kız çocuğuyla alakalı, başarısıyla alakalı olabilir. Evet. Hane içinde böyle bir şeyler için çabalayan birileri de var arkadaşlar. Burada gördüğüm kadarıyla üç kişi de bir araya gelip böyle bir şeyleriniz var. Konuşmalarınız var. Güzel bir konu çünkü üstünüz aydınlık. Zamanını beklediğiniz bir şey var. Bildiğiniz kum saati çıkmış burada arkadaşlar ama zamanı az kalmış. Yakın bir zamanda kısa bir yolunuz var. Böyle şu anda karar aşamasına gelmemiş bile, belli belirsiz çıkmış ama temiz bir yere doğru gittiğini görüyoruz. Temiz bir aydınlığa doğru gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle altlara doğru bakacak olursak balık burcu arkadaşlarım. Şöyle hayatında inatçı bir enerji var, onu söyleyeyim yani. Bir kişi sebebiyle ya da hani bir durum seni zorlamış bu şey için. Daha doğrusu sabrını sınamış ama merak etme. İlahi denge devreye girecek çünkü burada ilahi bir elin olduğunu söyleyebilirim. Çok yakında bu inadın kırıldığını göreceksin balık burcu arkadaşım. Bunun üstüne de senin böyle üzerindeki yük de şey olacak, hafifleyecek. Bir başvurun mu var? Hani bu bunun sonucunu bekliyor musun? Bu iş için olabilir. Resmi bir evrak, böyle tam umudunu kaybettiğim noktada oldu haberini alacaksın. Bu sonuç senin böyle geleceğine yön verecek açıkçası. Bu haneden birinin de olabilir arkadaşlar. Hanenin yanı başında çıkmış çünkü. Sağlıkla ilgili kaygıların böyle son günlerde biraz artmış olabilir. Kalabalıklarda bulunmak istemiyorsun haklı olarak. Kendini geri çekiyorsun. Onu burada görebiliyorum. Kalabalığın dışında bir şekildesin burada. Bu uzak durma halin seni esasında biraz hani psikolojik olarak da iyileştiriyor. Ruhsal olarak iyileştiriyor. Şöyle gündelik rutinlerini değiştireceksin. Daha erken kalkmak, daha sağlıklı beslenmek, zamanını daha planlı değerlendirmek Bunların meyvesini de çok kısa sürede alacaksın. Muhtemelen bunu yapmayı epeydir istiyordun ama bir hani böyle bir bazen hani yapacağız deriz, pazartesi gelsin başlayacağız deriz, bir kalır ya. Bu aralar bunun enerjisi senin üstüne gelecek balık burcu arkadaşım. Bir şeyiniz var sizin böyle kalple ilgili, kalbinizi rahatlatacak bir şey var. Kalbin yanı başında görüyor musunuz? Dipte çıktı arkadaşlar. Şöyle bir kısmet var. Hızlı mı olacak? Hızlı olacak. Çünkü üst tarafında da bir tavşan. Tavşanı bir düşünün arkadaşlar. Çok hızlı hareket eder ya. Buna destek olacak biri de var. İsminde Z harfi var. Onu da söyleyeyim. Haneye yakın bir insan. Belki kan bağınız yok ama size bu konuda bir hani ön ayak olacak diyeyim daha doğrusu, o rahatlığınıza şey olacak. Burada da bir hamile biri var arkadaşlar. İsminde A harfi var. Doğumu da yakın gibi, çok kısmetli bir bebek bu bebek. Dünyaya gelsin hayırlısıyla diyeyim. Bir şeyleri de böyle sıra sıra düzene koyuyorsun. Onun üstüne de şöyle bir rahatlama gelecek üstüne. Bir düzeltmen gereken bir şey var. Yeni bir oluşum da var arkadaşlar. Şurada bir civciviniz çıkmış. Civciv yeni bir oluşumdur. Yeni bir şeyin başlangıcıdır açıkçası. Evet. Şöyle isminde E harfi olan biri seni üzmenin pişmanlığında. Pişman yani. İçerisinde böyle seni yeniden kazanma arzusu var açıkçası. Gururuna yenik düşse de bu kişi önümüzdeki aylarda sana yeniden yaklaşacak. Şöyle bir yatırım fırsatı karşına çıkacak. Tabii ki değerlendirirsen. Bununla birlikte maddi bir rahatlama sürecinde başlayacak. Böyle satış ya da alış işlerinde şansın çok açılacak. Açıkçası kazançlı bir anlaşmaya imza atacaksın. Zihnindeki böyle maddi korkuları aşmaya da yavaş yavaş başlayacaksın. İsminde şöyle A veya N harfi olan kişiyle arandaki kırgınlık senin kalbinde derin bir boşluk bırakmış. İletişimsizlik zamanla biraz da olsa bu olur arkadaşlar. Gurura dönüşmüş ama bu durum her ikiniz için de böyle devam etmez. Edemeyecek yani. Yakında bir haber alacaksın. Bir mesaj alabilirsin bu kişiden. Belli olmaz. Belki de hani tesadüfi bir karşılaşma da olabilir. Ee, bu mesaj barış kapılarını aralayacak. İçinden sanki böyle hiç kırılmamışız diyeceğin bir sıcaklık yeniden doğacak. Yani illaki o kişiyle bir araya geleceksiniz. Ama mesaj atar, ama karşılaşırsınız bilmiyorum. Bir şekilde bir araya geleceksiniz balık burcu arkadaşım. Şöyle bir dileğinizi tutun. Burada bir silüet gördüm ama o arada şey oldu arkadaşlar. Sallarken tek dilek tutarsanız sevinirim. Dileğiniz gördüğünüz gibi hedefini hiç şaşmadan direkt gidiyor. Sürecinde tamamlanacak. Şurada bir arabayla ilgili bir şey görmüştüm arkadaşlar.
Burada iki kişi olumlu bir konuşma yapıyor. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bir çift bu, muhtemel olası bir çift olumlu bir şey için, çünkü başlarında bir artı işareti var. Birinin isminde A harfi var. Onu da söyleyeyim. Bu sizseniz bu çiftten biri. Bir rahatlamanız var. Bildiğiniz şişe çıkmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hem de şişe ters duruyor. Şöyle bu içinizi döktükten sonra annenizden yeni doğmuş gibi rahatlayacaksınız. Neden derseniz ucu da biberon ucu gibi, gördüğünüz gibi. Bir dikkat edin, bir yakınlaştırın, bir bakın isterseniz arkadaşlar. Para konuları biraz bu aralar içini sıkmış görünüyor ama önümüzdeki ay içerisinde bu sıkıntı çözülüyor. Beklenmedik bir kolaylık ya da böyle bir tanıdığın yardımıyla doğru adımı atacaksın. Belki de hani seni yormayacak bir, belki de bir hani şey fırsatı, takas fırsatı olabilir. Her halükarda rahatlayacağın, oh be diyeceğin bir hal içinde olacaksın. Şöyle aile içinde herkesin ayrı telden çalması biraz yorgunluk veriyor haliyle. Seni yorsa da çok yakında bir araya gelinecek. Küçük ama güçlü bir durum var. Belki hani bir e, aile yemeği olabilir. Belki hani bir ufak bir sağlık sebebiyle, kötü bir şey değil, merak etmeyin. İlla ki bir araya geleceksiniz. Bir geçmiş olsun da olabilir. Buluşma neticede olacak yani. Bu vesileyle de ortalık yumuş, yumuşayacak yani. Evet, bir <coughs> fincanınızda hamile görmüştük ama burada da bir bebek haberi var diyebilirim. Uzaktan gelenleriniz de var, onu da söyleyeyim. Şöyle adaklar, dualar yerine gelecek. Yakında bir misafirlik gündemin var. Bu sıradan bir ziyaret değil, onu özellikle söylemek isterim. Şöyle geçmişin konuşulduğu, yeni haberlerin olduğu bir ortam olacak. Keyifli de bir ortam olacak. Burada tabii ki duyacakların arasında seni böyle şaşırtacak bilgiler de var. Hani dedikodu gibi düşünme, öyle düşünsen de esasında sana yön verecek ipuçları da barındırıyor. Şöyle yurt dışı bağlantılı bir konu açılabilir. Belki ticari bir anlaşma, eğitimle ilgili ya da böyle göç planı gibi bir şeyler. Bu konuşma senin önüne yepyeni bir ihtimal koyacak. Yolum oraya çıkar mı diye düşündürecek. Ee, bu konuya dikkat et. Çünkü kaderin yönünü değiştirebilir. Ev değişikliği ya da böyle düzenleme isteyen bir yakınından e, sana destek isteği gelecek. Yani bana yardım et diyecek. Onunla bu işlere dahil olman sana da böyle yeni Güzel bir enerji katacak. Kendi yaşam alanında da değişiklik yapma arzusu doğacak. Öyle olur ya arkadaşlar. Hani bir şeye bulaştığımız zaman bulaştık de- demek pek doğru olmadı belki ama bir şeyle muhatap olunca daha güzelini, daha iyisini kendimiz için isteriz ya. Belki böyle yeni eşyalar, belki farklı bir dekor. Ya bu enerji tazelenmene sebep olacak. Birkaç telefon haberi alacaksın. Bak bir demiyorum, birkaç diyorum sana. Biri seni düşündürecek. İkincisi ise yüzünü çok güzel güldürecek. Kalbinde yeni bir heyecan oluşacak. Ya yeni bir şeylerin sinyali ya da böyle mevcut durumunda, ilişkinde kıvılcımın yeniden canlanması gibi bir şeyler olabilir balık burcu arkadaşım. Bir sevinciniz var. Bu muhtemelen telefondaki gelecek güzel haberin şeyidir. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.